Biz genç yürekleriz, şifa veren elleriz. Nöbetteyiz her yerde, sağlıktayız biriz bir. Onurlu mesleklerin alın teri ismimiz.
Emeğimizi hiçe sayıp ekmeğimize ortak oldunuz. Alnımızın teri vicdanlarımızda kurudu. Geriye dönük alacaklarımızın daha fazla geciktirilmeden ve tek kalemde ödenmesini istiyoruz. Değerli arkadaşlar, kıymetli katılımcılar, sizlerin de yakından bildiği üzere Sağlık Bakanlığı bünyesinde çalışan sağlık işçilerinin yetkili sendikası Öz Sağlık İş olarak yüz doksan bin işçimizin işveren sendikası TUİS ile imzaladığı toplu iş sözleşmesinin üzerinden kırk altı gün geçti. Bu sözleşmede yer aldığı üzere işçinin iki bin yirmi üç Ocak ayından geçerli geriye dönük alacaklarının ödenmesi kararının üzerinden de kırk altı gün geçti. İşçi vefakardır. İşçi cefakardır. İşçi sabırlıdır. İşçi ülkesini, milletini, devletini sever. Sağlık işçisi belini doğrultmadan akşamı eder. Bilir ki işini aksatsa bu ihtimal bir insanın canına değer. Sendika olarak ilk günden beri defalarca masaya oturduk. Geriye dönük alacakları bekletmeyin dedik. İşçiye nefes aldıracak bu toplu para kuşa döndermeyin dedik. Önümüz Kurban Bayramı, işçi kurbanını kessin dedik. Vergi dilimini işaret ettik, ülke ekonomisinin zorluğunu gösterip alacakların bir an önce ödenmesi için çalmadık kapı bırakmadık. Sendika olarak devletin tüm kademelerini aşındırdık. Hesaplar yapılıyor dediniz, bekledik. Kasada para yok dediniz, ek bütçe istedik dediniz, bekledik. Bütçe meclisten daha çıkmadı dediniz, bekledik. Peki bu kadar sabırla beklerken neler oldu bir hatırlayalım mı? Ev kiramız on bin liranın üzerine çıktı. Vergi oranları arttı, akaryakıta dev zam geldi. Akaryakıta gelen zam aynı gün başta gıda olmak üzere tüm sektörlere aynı oranda yansıdı. Biz sabırla beklerken beslenme, barınma, ulaşım gibi temel ihtiyaçlarımıza yüzde iki yüze varan oranlarda artış gösterdi. Tüm bunlar olurken bizler ekonomik krizle uğraşan devletimizin yanında olup sabretmeye devam ettik. Ama bitti. Sabrımız bitti. Çalışıp hak ettiğimiz geriye dönük alacaklarımızın önemsenmemesine karşı sabrımız bitti, öfkemiz büyüdü. Alın terimizin görmezden gelinmesine karşı onurumuz kırıldı.
Geriye dönük alacağımız paranın pula dönüşmesinden dolayı evimize götüreceğimiz ekmek küçüldü, eridi, bitti. Ha şimdi, ha birazdan, ha yarın, ha yarından da yakın diyerek oyaladığınız biz sağlık işçileri artık seslerinin duyulmasını istiyoruz. Emeğimizi hiçe saymayın. Çoluk çocuğumuzun ekmeğine ortak olmayın. Alın terimiz vicdanlarınızda kuruyalı çok oldu. Görün artık. Biz sabrettikçe bu kadar umursamazlık bizi çok incitti. Görün artık. Herkese alacakları ödenirken sağlık işçisinin geriye dönük alacağına şahin kesildiniz. Görün artık. Alacak ödenirken bile işçiyi kadrosuna göre böldünüz. altı yüz doksan altılılara üvey evlat muamelesine devam ediyorsunuz. Biz bu ayrımı yaşıyoruz, siz de bunu görün artık. Bize vermeyi unuttuğunuz geriye dönük alacaklarımız bazı üniversitelerdeki sağlık işçilerine üç taksitte ödenmeye başladı. Hem geciktirip hem takside bağlanması, ikisi de yanlış. Vatan görevi diyerek gece gündüz pandemide, depremde nefes almadan peşin çalıştıklarımızın karşılığı alacaklarımızı taksit taksit istemiyoruz. Geriye dönük alacaklarımızın tek seferde ve daha fazla geciktirilmeden ödenmesini istiyoruz. Sağlık işçisinin artık sabrı, takati kalmadı. Alacağı toplu para ile ilgili hayali hiç kalmadı. Devlet işçisine alın teri döküp kazandığı paranın yolunu gözletmez. Biliniz ki geriye dönük alacaklarımızın daha fazla erimeden ödemelerin yapılması itibardan sayıyoruz. Kamuoyuna sağlık işçileri olarak saygıyla duyuruyoruz.
Karışıklaştıralım arkadaşlar.